Gündelik hayatınızın akışını duraklatmanızı, modern hayata, yaşadığınız hayata bir dur demenizi ve bu hayatı yeni baştan gözden geçirmenizi istiyor. Ve insanlar Ramazan'ın gelişini anlamak için hilali gözlemeye çıkıyorlar. Eski Ramazanlar kalıbının da altında yatan şey yine Ramazan değildir. Biz çocukluğumuzu özleriz. Efendim merhabalar. on dakikada edebiyata hoş geldiniz. Malumunuz Ramazan ayındayız. Biz de Ramazan ayında olduğumuz için edebiyatımızda Ramazan'ı konuşalım istedik. Dolayısıyla bu program o bahis üzerine dönecektir. Şimdi edebiyatımızda Ramazan'ı konuşmadan önce aslında Ramazan'ın sosyal hayatımızda nereye denk düştüğünün birazcık altını çizmek lazım. Bizim hayatımız geleneksel ve modern diye ikiye ayrılan bir hayat. Özellikle Cumhuriyet öncesi ve sonrası diye düşünmek lazım bu bahsi. Çünkü Cumhuriyet öncesi geleneksel hayatımızda Ramazan ve Ramazan'ın etrafında oluşan kültür çok önemli bir yer tutuyor. Vahiy eksenli bir hayattır. Sadece vahiy eksenli de değil, aynı zamanda hadisler ve İslam kültürünü ihtiva eden büyük bir medeniyet coğrafyasını barındırmaktadır. Şimdi geleneksel hayatımızda Ramazan'ın rolü dedik, çok önemli bir yeri oluşturuyor. Birincisi bu yer Ramazan'ın kendisi. Yani oruç tutmanın, oruçlu olmanın insana verdiği ruh hali. Şimdi oruç ibadeti, ibadetler içerisindeki en uzun süreli ibadet. Yani namazı kılıyorsunuz, işte beş dakika on dakika bitiyor. İşte zekatı veriyorsunuz bitiyor. Hacca gidiyorsunuz bitiyor. Yani ibadetlerin çoğu sizden çıkan, sizin eyleminizle yapılıp o eylemin sonlanmasıyla nokta konulan tarzda ibadetler. Oysa oruç ibadeti ay boyunca, bir ay boyunca bütün gününüzü kapsıyor. Hatta hayatınızın şeklini değiştiriyor. İşte geceleri sahura kalkıyorsunuz, uyku düzeniniz bozuluyor. Yani aslında oruç ibadeti size gündelik hayatınızın akışını duraklatmanızı, modern hayata, yaşadığınız hayata bir dur demenizi ve bu hayatı yeni baştan gözden geçirmenizi istiyor. Dolayısıyla geleneksel hayatımızda da böyleydi. Ama geleneksel hayatımız daha vahiy kökenli ve vahiy eksenli bir hayat olduğu için Ramazan sadece uzun süreli bir ibadet olarak yer almıyordu insanların hayatında, insanların hayatının bütününü kapsıyordu. Bu eski seyyahların metinlerinde mesela Ramazan bahsi çok ilginçtir. Şöyle geçer, İnsanların hilali gözlediklerini anlatırlar. Yani şöyle düşünün, o zamanki imkanlarımız kısıtlı. Yani şimdiki gibi teknoloji, enformasyon bu kadar gelişmemiş. Hatta teknolojiye dair hiçbir iz yok ve insanlar Ramazan'ın gelişini anlamak için hilali gözlemeye çıkıyorlar. Bununla da yetinmiyoruz. Aynı zamanda geceleri sokağa çıkmaya başlıyorlar. Şimdi İstanbul'u düşünün, elektrik olmadığını düşünün. Diğer bütün bu teknolojik, sosyal imkanların olmadığını düşünün. Bir mahalleden başka bir mahalleye geçmek büyük bir problem. Hatta efendim işte karşı tarafta Fatih'te oturuyorsanız Fatih'ten Üsküdar'a geçmek çok çok daha büyük problem. Dolayısıyla bu hayatın içerisinde Ramazan bir neşeyi, bir sosyal birlikteliği ve bütünlüğü getiriyor. İşte bu edebiyatımıza da yansıyor. Geleneksel hayatımızda Ramazaniyeler deriz. Aslında bu Ramazaniyeler Ramazan'la alakalı yazılmış ilahilerin, manilerin toplandığı eserler.
Özellikle tekke kültürü içerisinde Ramazan edebiyatı çok ciddi, çok büyük bir yer tutuyor. Ramazan'ın başlangıcında neşeli ilahiler okuyorlar. Tabii bu ilahileri işte bildiğimiz gibi ünlü, önemli, büyük şairlerimizin, onlar aynı zamanda büyük mutasavvıflardır. Onların şiirlerinden geleneksel sözle, geleneksel adapla söylersek nutku şeriflerinden seçiyorlar. Ramazan'ın ilk günlerinde, ilk on günü diyebiliriz buna, daha neşeli ilahiler söyleniyor. Ramazan'ın ortasında o ilahilerin neşesi biraz daha anlama dönük, insanın kendi iç dünyasını kavramaya dönük ilahilere evriliyor. Ramazan'ın sonuna doğru da Ramazan'dan ayrılmayı anlatan biraz daha hüzünlü, biraz daha kederli ve efkarlı ilahilere dönüşüyor. Bu da Ramazan kültürünü, Ramazan dünyasını anlamamız için çok önemli bir ipucu. Şimdi modernleşmeyle birlikte aslında biz oruç tutmanın ve Ramazan'ın bütün hayatı kaplamasını anladığımız o hayat tarzını terk ettik. Ve Cumhuriyet'le birlikte, yani modern hayatla birlikte Ramazan bir kültür olarak, hatta tırnak içerisinde bir folklor olarak yaşamaya başladı gündelik hayatımızda. İşte bu direkler arası gösterileri, Hacivat Karagözler, işte davulcuların manileri falan filan. Yani orada Ramazan'ın asıl anlamını ihtiva eden oruç ibadeti yok ama Ramazan'ın etrafında oluşmuş olan o kültürel iklim var. Ha bunu şöyle değerlendirmek lazım. Elbette bu kültürel iklim de orucun getirdiği bu neşeyle, yine tırnak içerisinde, bu inanılmaz mutlu hissettiren insanı o huzur ortamıyla açıklanabilir. Çünkü insanlar neden neşeleniyorlar bu kadar? İşte o üzerimize Ramazan'la birlikte gelen huzurla, mağfiretle açıklanabilir bu durum. O yüzden ben kendi adıma Ramazan kültürü etrafında oluşmuş bu neşeli ortamı çok ortamı çok fazla eleştirmem. Hatta ve hatta desteklerim de. Ama bizim birinci şartımız orucu ve oruç ibadetini anlatan metinler olmalı. Şimdi Ramazan'ı anlatan, oruç ibadetini anlatan bu metinler modern edebiyatta ne yazık ki seksenli yıllardan sonra üretilmeye başlandı. Bu metinlerin büyük kısmı kitap boyutunda değil, daha çok yazı boyutunda olan metinlerdi. İşte Halit Fahri Ozansoy'un bir metnini hatırlarım. Yine Refik Halit Karay'ın yazılarında Ramazan'a dair, eski Ramazanlara dair bir takım nostaljileri hatırlarım. Dolayısıyla modern hayatımızda Ramazan bir nostalji olarak yaşamaya başladı. İşte o nerede o eski Ramazanlar ifadesi. Bu çok sakıncalı, çok tehlikeli. Hatta ve hatta popüler olması itibariyle de saçma sapan bir ifadedir. Niye eski Ramazanları özleyelim ki? Bizim özlediğimiz şey demek ki hep bir şekilde arzuladığımız şey. Oysa onu bugün yaşamıyor muyuz? Yani çok daha rahat, çok daha kolay yaşayabiliyoruz. Ha işte bu eski Ramazanlar yetmişli, seksenli, doksanlı yıllarda çok kullanılan bir ifadeydi. Çünkü insanlar o kültürel iklimi, ortamı, o neşe, o huzur birlikteliğini, beraberliğini özlüyorlardı. O yüzden eski Ramazanlar diyorlardı. Zaten eski Ramazanlar kalıbının da altında yatan şey yine Ramazan değildir. Biz çocukluğumuzu özleriz. Çünkü çocukluğumuzda tuttuğumuz ilk oruç, çocukluğumuzda girdiğimiz pide sırası, çocukluğumuzda gittiğimiz o teravihler aslında bizim de içimiz daha kirlenmediği için, daha dünyanın kiriyle pasıyla gönlümüz dolmadığı için Ramazan'la gelen o mağfiret ortamını, Ramazan'la gelen o mübarek huzur ortamını daha net ve rahat anlayabiliriz. Yani çocuk dünyası aynı zamanda Ramazan'ın ihtiva ettiği o mübarek ortama, o iklime daha net bir şekilde uyum sağlayabilir. O yüzden biz eski Ramazanları özleriz ama özlediğimiz şey eski Ramazanlar değil, aslında çocukluğumuzdur. Edebiyatımızda Ramazanlar dediğim gibi seksenlerden sonra daha net bir şekilde oturmaya başladı. Yani bu seksenden önceki yazılarda bulunan o nostaljik ortam biraz daha gerçekliğe gelmeye başladı. Bununla alakalı muhteşem bir eser söyleyebilirim. Sezai Karakoç merhumun Samanyolu'nda Ziyafet eseri Türk edebiyatında oruçla alakalı, Ramazan ibadetleriyle alakalı yazılmış en müstesna eser. Başka bir örneği de yok. Yani bu işte Ramazaniyeler, efendim falan gibi kitaplar aslında manilerin toplamı yani. Ya da işte eskiden tekke ortamında söylenmiş ilahilerin bir araya getirilmiş hali. Müstakil kitaplar değiller. Müstakil bir kitap modern edebiyatta Sezai Bey'in yazdığı Samanyolu'nda Ziyafet'tir ve Samanyolu'nda Ziyafet bize oruç ibadetinin psikolojisini, hatta ve hatta sosyolojisini anlatır. Şimdi oruç bireysel bir ibadet, kişisel bir ibadet. Ben size şu an oruçlu olduğumu söylemesem siz benim oruçlu olduğumu anlayamazsınız. Bunu benim dille ikrar etmem lazım. Bu da şart değil. Ben onu kendimce yaşayabilirim. Aynı zamanda bu kendimce yaşama hali bütün toplumun da bu yaşama haline uyduğunda büyük bir huzur ortamını, büyük bir denge ortamını beraberinde getirir. Yani doğrudur, bireysel bir ibadettir ama o bireysellikten sosyal ortama doğru da bir sıçrama, o sosyal ortamı da bir tür dengelemeye doğru bir atılıma dönüşür oruç ibadeti. Yani bütün insanlar oruç tuttuğu anda tüm insanlık bir tür huzura doğru, bir tür orucun getirdiği o yok deme, dur deme haline doğru ilerlemeye başlar. Bu çok önemli bir şeydir. İşte Samanyolu'nda Ziyafet bize daha önce hiç yapmadığımız, edebiyatçılarımızın, yazarlarımızın, felsefecilerimizin, düşünürlerimizin hiç uğraşmadığı bir alana bizi yönlendiriyor. Bu ibadetin ruhunu, psikolojisini ve sosyolojisini anlamaya doğru bir çaba. Yine Ahmet Murat'ın çok sevdiğim ilk oruç şiiri, Ramazan dediğimizde, oruç dediğimizde aklımıza gelen modern edebiyatta yazılmış en güzel metinlerden bir tanesi. Çok sık konuşulan işte Yahya Kemal'in Atik Valideden inen e, semtte şiiri çok konuşulur ama o da bana kalsa yine bir Ramazan nostaljisi şiiridir. Çünkü zaten Yahya Kemal'in tırnak içerisinde o garip tarih anlayışını bize vaaz eder o şiir. Ki şair oruçlu olmadığını ama işte halkın, yani işte kendinden dışarıda gördüğü o halkın, soluk benizlilerin, şiirin içinde geçer bu ifadeler, bu neşesine, bu huzuruna gıptayla bakar. Yani yine dışarıdan bir bakıştır. Yine o nostaljik, O ruhu, psikolojiyi, o anı anlamaktan hep uzakta kalan bir bakış açısıdır. Bu da yine Ramazan edebiyatı dediğimizde durması gereken bir yer. Peki nasıl olmalı modern edebiyatta Ramazan? Bence bundan sonra edebiyatçılar, şairler, düşünürler, her kimse onlar, orucun, Ramazan'la birlikte gelen orucun, teravihin ve Ramazan'ı bize anlatan bütün bu neşeli ortamın ruhunu, psikolojisini çok derinden anlatmak zorundalar. Dünya edebiyatına baktığımızda İncil'in, efendim Tevrat'ın içinde geçen bir takım kıssalar, bir takım hikayeler modernize edilmiş halde çıkar karşımıza. Mesela modern edebiyattaki dünya ortasında yalnız kalmış olan insan tipolojisi, ki bu modern romanın temelini teşkil eder, aslında bir tür Hazreti İsa mitidir. Yine işte Tevrat'taki anlatılan Hazreti Yusuf kıssası modern romanın içerisinde birçok alanda bulunabilir, bulunabildiğini görürüz. Thomas Mann'ın bununla alakalı üç cilt eseri var. Bize döndüğümüzde Kur'an'daki kıssalar neden modern edebiyatta işlenmez? İlk örnekleri Sezai Karakoç'u, Cahit Zarifoğlu'nu ve diğer müstesna örnekleri bir tarafa bırakıyorum. Dolayısıyla günümüz edebiyatçıları artık bundan sonra buna kafa yormalılar diye düşünüyorum.